Selam gençler, Dumanlı Herif kanalındasınız. Bugün yine sizinle City Car Driving oynayacağız. Altımızdaki araç Renault Twingo olarak geçiyor modun adı. Ee, şöyle hemen içeriden gezelim. Sonra dışarıdan bir bakalım. Sonra da biraz turlayalım bakalım. Araç e, iki kapı galiba. İki tane otomatik cam düğmesi var. Aynaların elektrikli olduğunu görüyorum. Göstergede sadece devir var. Ha, şu ortadaki de herhalde dijital hız göstergesi. Daha bunlar Megane'ların yenilerinde de vardı yanlış bilmiyorsam. İğrenç bir konsolu var. İğrenç bir tipi var. Göt kadar bir boyu var. Ufacık bir araç. Ama e, mod şey, hani R S diye geçiyor. O yüzden umut vaat ediyor. Yani hızlı olabilir bu araç. Aslında sevimli de bir araba. Yani bakınca. Clio Sport yazıyor yan tarafta, onu gördüm. Arkada Twingo ve Renault Sport yazısı tekrar. Evet, şimdi geçelim içeri. Biraz aşağı insek daha güzel oldu. Evet, araba güzel. Ha, dijital hız göstergesi de güzelmiş. yüz kırka doğru geldik. Çok bağırtırmayalım görevi, değil mi? Şöyle. Güzel. Hani yol tutuşunda iş var. Araba şu an iki yüzü buldu. beş vitesmiş. Onu da test etmiş olduk. Yapacağı en fazla nedir? iki yüz on beş belki. Daha fazla beklemiyorum açıkçası. Hadi bakalım Twingo'cuk. Evet, şu tepeye inerken bir ihtimal var. iki yüz on beş. Oha. O kadar yavaşlanır mı lan yokuşta? Girdiğinden daha yavaş çıktık.
Araba uçuyor. Sakin ol şampiyon. Evet, iki yüz on beşi gördük. Daha zorlayabilir şurada. iki yüz on altı. Evet, bence iddialı. Güzel bir hız. Araba hoş ya, hani fena değil. A B S sesi olsa da gene kızaklıyor tekerler falan. Drift yapar mı diye baktım. Cık, iş yok. Ama genel olarak hızlı bir araba ya. Hani onu söyleyebiliriz. Ha, şurada bir yol buldum. Aynadan görüyorum şu an. Evet. Burada bir toprak yol var. Gidelim bakalım ne çıkacak. Merakımıza yenik düştük. Oha, maden mi lan bu ne? Aa, tünel varmış burada. E, bu ucu nereye çıkıyor abi? Burayı bilmiyorum. Karayolunun diğer ucu falan mı acaba? Neyse. Üzümü niye bağını sorma demişler.
Evet, şimdi trafiği kapatalım madem. Pardon, trafik kapalı, trafiği açalım. Bir iki makas denemesi yapalım. Sonra da zaten bu modu bitirmiş olacağız. Bekleyin, geliyorum. İşte geldim, buradayım, ben bu işte ustayım. Hazır mıyız millet? Makasın dibine vuracağız şimdi. Aslında şu kullandığım bir Dacia Logan vardı. O araba gibi olsaymış kontrolleri, o efsaneydi. O güzel bir arabaydı yani. Hadi abicim. Göster hünerlerini Twingo. Hızlı çocuk. Gir araya. Aslanım benim. O falan trafikte top speed yapıyoruz. Bu ne? Kendi kendine nazar değdiren adam diye manşet atacağım. Of. Ama oradan geçmeyeceği belliydi yani. Boşuna zorladım onu orada. Trafik bu tarafa akıyormuş, pardon. Kornasını da test edelim. Kızım seni hediye vereyim mi? Kızım seni büdüye vereyim mi? Ops. Oha lan, kafayı oynattık. Hala bir müsaade. Şerefsiz.
Hadi oğlum. Güzel. Hayır hayır hayır. Sakin ol, sakin. Heh. Giremedim ben. Abi A B S'yi açıyorum. Ona rağmen bu tekerler niye kızaklıyor? Olsun bakalım, bu da böyle olsun. Ne yapayım abi? Sağlık olsun ya. Evet. Biraz da sakin sürelim. Aman tanrım. Kaza yapıyorduk. Bakın nasıl sakin gidiyor böyle. Kafa dinliyor vallahi araba. Dönmedi be. Şimdi bu araçtan sonraki modumuz muhtemelen Nissan G T R olacak. Onda bayağı bir aksiyon yaşayacağımızı umuyorum. Şimdilik ben müsaadenizi istiyorum gençler. Kendinize iyi bakın. Ee, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere diyelim. Bay bay.